Sevgili seyirciler, çözüm süreci bölgenin kaderini değiştirdi. Türkiye'nin 55. Havalimanı Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde açılıyor. Açılış öncesinde Yüksekova'dan önemli bir konuğumuz olacak. Sözü bölgedeki TRT Haber muhabiri Mustafa Balta'ya ve konuğuna bırakacağız. Eski Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan yanında olacak. Söz sende Mustafa.
Evet, şu anda Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeyiz. Hakkari bugün tarihi günlerinden biri yaşıyor. Sizin de söylediğiniz gibi çözüm sürecinin bölgeye büyük etkisi oldu. Bugün de tarihi bir gün. Hakkari'yi Yüksekova ilçesine havalimanı açılıyor. Şu anda konuğumuz eski Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan, kendisi canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bugün Yüksekova için, Hakkari için tarihi bir gün. Yüksekova Havalimanı hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün bizim için tarihi bir gün. Biz aslında bu havalimanını aşağı yukarı 2-2,5 yıl önce açacaktık. Ancak PKK terör örgütünün engellemeye çalışması, araçların yakılması, işçilerin çalışmalarının engellenmesi gibi birçok nedenlerle maalesef bugünlere kaldı. Yapamayacağımızı, yaptırmayacaklarını söylediler ama biz bu havaalanını gerçekleştirdik. Halkımızın hizmetine sunuyoruz. Bugün çok mutluyuz, gururluyuz. Şemdinli'den, Çukurca'dan, Yüksekova'dan, Hakkari merkezden gelen kardeşlerimiz oldukça mutlu, oldukça sevinçli. Biraz önce Türk Hava Yolları'nın ilk tarifeli seferi gerçekleşti. İstanbul'dan vatandaşlarımız geldiler. Hakkarili vatandaşlarımız geldi. Hayatında ilk kez Hakkari'ye gelen vatandaşlarımız vardı. Hakkarili olup da Hakkari'ye gelmeyen vatandaşlarımız var idi. Onlarla karşılaştık, onlarla kucaklaştık. Çok mutlulardı. Biz hayal dahi edemiyorduk ancak sizler bunu gerçekleştirdiniz dediler. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza teşekkür ettiler. Evet, önemli bir gün ve biz bugün bu açılışı gerçekleştiriyoruz. Havaalanımızın özelliklerine baktığımızda da 3200 kilometrelik, 3200 metrelik bir pist uzunluğumuz var. 45 metrelik bir genişliği var. Diğer taraftan 22.000 metrekarelik bir kapalı alanımız var. Bunun 6600 metrekarelik kısmı terminal binasından oluşuyor. Her türlü uçağın inebileceği bir havaalanı inşa ettik. Hakkarili kardeşlerimize, Yüksekovalı, Çukurcalı, Şemdinlili kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim.
Peki son olarak bu havalimanı yapılırken ne gibi zorluklarla karşılaşıldı? Nelerle karşılaştınız?
Çok fazla sayıda zorluklarla karşılaştık. Öncelikle PKK ve HDP bu havaalanının yapılmaması yönünde, yaptırılmayacağı yönünde sürekli olarak telkin ve tehditte bulundu. Vatandaş üzerine, müteahhit üzerine. Müteahhidimiz defalarca tehdit aldı. Bu yatırımı gerçekleştirmeyeceksin, bunu yapmayacaksın yönünde tehditler aldılar. Hakkari'de işsiz vatandaşlarımız var. Bu işsiz vatandaşlarımıza biz iş vermek istedik burada. O kardeşlerimizin burada çalışmasına bile razı olmadılar. Burada çalışmaya başlayan kardeşlerimizi tehdit ettiler. Çalışmayacaksınız bu havaalanında. Bu havaalanını inşa ettirmeyeceğiz dediler. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlet. Şu anda biz bu havaalanını inşa ettik. Sizler de görüyorsunuz, binlerce kardeşimiz Şemdinli'den, Yüksekova'dan, Çukurca'dan, Hakkari merkezden geldiler. Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın Başbakanımızı bekliyorlar. Açılışı bekliyorlar. Son derece mutluyuz. Gerçekten büyük zorluklar çektik ama bu havaalanının açılışını bugün gerçekleştirmek kadar keyifli bir şey yok.
Efendim çok teşekkür ediyoruz canlı yayınımıza katıldığınız için, çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Evet, şu anda bugün az önce de söylediğimiz gibi Hakkari için bugün tarihi günlerden biri. Yüksekova Havalimanı birazdan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılacak. Çözüm sürecinin etkisiyle burada gerçekten büyük gelişmeler yaşanıyor. Vatandaşlar burada büyük bir coşkuyla havalimanının açılışını bekliyor. Hakkari Yüksekova'dan aktaracaklarımız şimdilik bu şekilde. Söz yeniden sizde.
Evet, teşekkür ediyoruz Mustafa Balta'ya ve konuğuna. Sevgili seyirciler.